hemen bacaklarınıza bakın. Bahsedeceğim üç belirtiden herhangi birini görürseniz tıp uzmanları derhal tıbbi yardım almanız gerektiğini söylüyor. Çünkü bu belirtiler vücudunuzda ciddi bir rahatsızlığın geliştiğinin göstergesi olabilir. Merhaba, Nature Remedy T V'ye hoş geldiniz. Bugün sağlığınız için hayati önem taşıyabilecek araştırmalara dayalı bilgiler paylaşıyorum. Size tıbbi çalışmaların milyonlarca insanın her gün görmezden geldiği ve hayati tehlike arz edebilecek rahatsızlıkların belirtileri olabileceğini bilmediği üç uyarı işaretini göstereceğim. Lütfen hangi şehirden izlediğinizi ve bacaklarınızda herhangi bir olağan dışı semptom yaşayıp yaşamadığınızı aşağıya yorum olarak yazın. Bu video size yardımcı olduysa abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sorun şu ki sağlık uzmanları bu belirtilerin genellikle o kadar belirsiz olduğunu ve insanların bunları normal yaşlanma, küçük yaralanmalar veya sadece yorgunluk olarak görmezden geldiğini söylüyor. Ancak tıp literatürü bu belirtileri görmezden gelmenin pulmoner emboli, felç, kalp krizi ve hatta ani ölüme yol açabileceğini gösteriyor. Tıp dergilerinden belgelenmiş bir vakayı sizinle paylaşayım. Derya adında kırk beş yaşında bir öğretmen bacaklarında değişiklikler fark etti. Ancak bunun sadece bütün gün ayakta durmaktan kaynaklandığını düşündü. Üç hafta sonra büyük bir akciğer embolisi nedeniyle bayıldı. Tıbbi raporlar hayatta kaldığını gösteriyor ancak bu oldukça zor bir durumdu. Tıp uzmanlarına göre ilk kritik belirti tek taraflı bacak şişmesidir. Yani bir bacağın diğerinden belirgin şekilde daha fazla şişmesi anlamına gelir. Tıp literatürü bunun ayakta uzun bir günün ardından oluşan, her iki bacağın da eşit şekilde şiştiği türden bir şişlik olmadığını açıklıyor. İşte tıp uzmanlarının kontrol için önerdiği yöntemler: oturun ve baldırlarınızla ayak bileklerinizi karşılaştırın. Bir bacağınız belirgin şekilde daha büyükse, dokunulduğunda daha sıcaksa veya gergin hissediyorsanız, araştırmalar bunun bacağınızın derin damarlarında oluşan bir kan pıhtısı olan derin ven trombozuna işaret edebileceğini gösteriyor. Çalışmalar bu pıhtının kopup akciğerlerinize ulaşarak pulmoner emboli, akciğer embolisi gibi bir soruna yol açabileceğini gösteriyor. Tıbbi verilere göre bu durum her yıl binlerce kişinin ölümüne neden oluyor. Bu tür bir şişlik fark ederseniz, özellikle de aniden ortaya çıkarsa, sağlık uzmanları derhal tıbbi yardım almanızı şiddetle tavsiye ediyor. Tıbbi araştırmalar, ikinci uyarı işaretinin ciltte renk değişikliği, özellikle bacaklarınızda veya ayaklarınızda mavimsi, kırmızımsı veya alışılmadık derecede soluk bir görünüm olduğunu belirtmektedir.
Klinik çalışmalar bu renk değişikliğinin genellikle kademeli olarak başladığını ve yamalar halinde ortaya çıkabileceğini veya tüm bölgeleri etkileyebileceğini göstermektedir. Uzmanlara göre bu renk değişikliği zayıf kan dolaşımından kaynaklanır. Kan akışı pıhtı, atardamar hastalığı veya diğer damar sorunları nedeniyle kısıtlandığında tıp literatürü cildinizin yeterli oksijen almadığını ve bunun da bu renk değişikliklerine neden olduğunu açıklar. Sağlık uzmanları ayak parmaklarınıza ve ayaklarınıza özellikle dikkat etmenizi öneriyor. Özellikle yüksekteyken mavimsi veya alışılmadık derecede soluk görünüyorlarsa, tıp uzmanları bunun acil değerlendirme gerektiren ciddi dolaşım sorunlarına işaret edebileceği konusunda uyarıyor. Araştırmalar, ciddi vakalarda zayıf dolaşımın doku ölümüne ve amputasyona yol açabileceğini gösteriyor. Tıbbi araştırmalar, üçüncü kritik belirtiyi, özellikle egzersiz veya yaralanma ile ilişkili görünmeyen derin kas ağrısı olmak üzere açıklanamayan bacak ağrısı veya hassasiyeti olarak tanımlamaktadır. Klinik araştırmalar bu ağrıyı genellikle derin bir ağrı, kramp veya yanma hissi olarak tanımlamaktadır. Tıbbi literatüre göre bu tür ağrı normal kas ağrılarından farklıdır. Araştırmalar, yürüdüğünüzde, ayakta durduğunuzda veya ayağınızı yukarı doğru büktüğünüzde ağrının kötüleşebileceğini göstermektedir. Ağrı sürekli olabilir veya gelip gidebilir ancak araştırmalar kalıcı olduğunu ve dinlenmeyle iyileşmediğini göstermektedir. Tıp uzmanlarının bu durumu özellikle tehlikeli hale getiren şey, birçok kişinin bu ağrıyı yaşlanmaya, aşırı efora veya küçük yaralanmalara bağlamasıdır. Ancak klinik çalışmalar bu ağrıya şişlik veya cilt değişiklikleri eşlik ettiğinde acil tedavi gerektiren ciddi bir damar acil durumunun belirtisi olabileceğini göstermektedir. Bu üç belirtiden herhangi birini yaşıyorsanız, bir bacağınızda şişlik, ciltte renk değişikliği ve açıklanamayan ağrı, tıp uzmanları iyileşmeyi beklemek yerine acil olarak bir tıp uzmanına başvurmanızı şiddetle tavsiye ediyor. Sağlık uzmanları bunun bekleyip görme veya gelecek haftaya rutin bir randevu alma zamanı olmadığını vurguluyor. Tıbbi acil durum protokolleri özellikle nefes darlığı, göğüs ağrısı, hızlı kalp atışı veya baş dönmesi yaşıyorsanız derhal yüz on ikiyi aramanızı veya en yakın acil servise gitmenizi önerir. Acil tıp uzmanları bunların akciğerlerinize kan pıhtısının sıçradığının belirtileri olabileceği konusunda uyarıyor. Unutmayın, tıp uzmanları önlem almanın tedaviden her zaman daha iyi olduğunu vurguluyor. Sağlık uzmanları aktif kalmanızı, uzun süre oturmaktan kaçınmanızı, bol su içmenizi ve vücudunuzdaki değişiklikleri görmezden gelmemenizi öneriyor. Önemli uyarı. Bu bilgiler yalnızca eğitim amaçlıdır.
ve tıbbi tavsiye niteliğinde değildir. Bu belirtileri yaşarsanız derhal bir tıp uzmanına danışın. Bu video size yardımcı olduysa lütfen kanalımı beğenin ve daha fazla araştırmaya dayalı sağlık bilgisi için abone olun. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın, bir hayat kurtarabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve sağlıklı kalın.